Herkese selamlar. Yine ve yeniden karşınızdayım arkadaşlar. Bu YouTube'a kaçıncı girişim? 3 ya da 4 bilmiyorum ama sonuç olarak buradayım. Yani ne YouTube beni bırakıyor ne ben YouTube'u bırakıyorum. Hayat bizi yine geldi benim kanalımda sizlerle buluşturdu. Bunu çekmek için tam bir ay bekledim. Ne bekledim peki bu kadar? Yani bir ay bekledim bu mu çıktı sonucunda falan diyebilirsiniz. Çok normal. Öncelikle sizlere biraz papatya çayı. Bu müzik mi? Semicenk. Benim ruhum biraz Semicenk bu arada yani. Bunu bilmeyen yoktur. Peki neden tekrar YouTube'dayım? Yani ne yapacağım? Bu kanalda ne yapacağım? Bu yaştan sonra ne yapacağım filan gibi. Kötü yorumlar olursa bozuşuruz. Çünkü tersim pistir filan. <laughs> Mahalleden çocuklara söylerim. Canlı yayında kavga ederim. TikTok'ta PK atarım falan. Peki aslına bakarsanız bu kanalı devam ettirme amacım tekrar YouTube'a gireyim. Tabii ki bir noktada tekrar YouTube'a gideyim ve bunu paraya dönüştürüp artık içerikler üreteyim var. Onu bir kenara koyuyorum ama asıl amaç biraz benim kendimi sevmemdi açıkçası. Çünkü kazadan sonra çok değişik bir sürece girdim kendimle alakalı. Ben bir trafik kazası geçirdim. Takip edenler bilir ama bilmek isteyen ya da işte takip ettiği halde geçmiş olan, görmemiş olanlara da tekrar anlatayım. 2-2,5 sene önce ciddi bir trafik kazası geçirdim. Twitter'dan zaten bir kısmını paylaşmıştım bunun. Hakkımı aradığım noktada maalesef Twitter'lara kadar düştüm. Twitter'lara kadar düştüm derken yanlış anlaşılmasın. Ben Twitter fenomeniyim zaten. Ama işte haklı olduğum bir davada ve olabildiğince delillerimize güvenirken, ifadelerimize güvenirken olay çok farklı boyutlara geldi ve bunun psikolojik rahatsızlıklarını da yaşıyor oldum arka planda. Bunun dışında görselliğimde bazı değişiklikler oldu. Bir kadın olarak işte şuramızda sivilce çıksa lanet olsun intihar edeceğim. Yani buramda nasıl sivilce çıkar gibi bir kafada yaşarken artık böyle çok daha gerçek dertlerim vardı yüzümle alakalı ki o zaman öyle düşünüyordum aslında. Şu an böyle düşünmüyorum. Eğer bu videoyu çekiyorsam şu an asla böyle düşünmediğimden deyip ağlıyormuşum falan. Ağlamayacağım. <laughs> Sonuç olarak yani şu an bu videoyu çekiyorsam arkadaşlar kendim için bir şeylere gerçekten bir adım atmışım demektir. Ve buna her zamanki gibi siz şahitsiniz. Yani benim hayatımın dönüm noktasında maalesef hep bir YouTube'a girmek vardı. Yani maalesef diyorum çünkü hep bıraktım. Hep bir yarım kaldı benim için. Bilmiyorum, belki de biraz maymun iştahlılık vardır. Şimdi şey yapamayacağım. Yok ya hep işte hayatımdan dolayı bıraktım falan gibi değil. Bende de o kadar özveri ve istikrar yoktu açıkçası. Neyse, konumuz çok dağıldı. Konumuz bu değil. Konumuz ben. İşte trafik kazasında yüzümle alakalı birkaç deforme yaşadım. İşte elmacık kemiğim parçalandı tamamen. Burnum kırıldı. Beyin kanaması geçirdim. Göz kemiğim geriye kaydı. İşte alnımdan, şu saç dibimden gözümün altına kadar bir dikiş vardı. Plak takıldı gözümün altına, gözüm düşmesin diye. İşte bununla beraber hala tat koku alamıyorum. Burun kırığım ve işte beynimdeki o kanama yüzünden sanırım. İşte ya da görsel olarak hala bir gözüm diğer gözüme göre farklı, bu tarz sıkıntılarım var. Ama şöyle düşündüm bir gün. Yani bunun aydınlanmasını aslında böyle bir anlık yaşadım. O zaman tabii nörolojik ve psikolojik sıkıntılarım olduğu için kazadan sonra beyin travmam ve işte ne bileyim yüzümde o deformeler olduğu için ve kendimi telkin edemediğim için çok aslında zor bir süreçten geçtim. Yani bir de aynı zamanda sosyal medya fenomeniydim o zaman da. İşte 2-3 ay yoksun.
piyasada ve sana işte sürekli bir şeyler yazmışlar. Abla neredesin? Özledik falan. İşte atıyorum o zamanlar erkek arkadaşım vardı. Ona kadar ulaşmışlar falan işte. Çağla abla iyi mi? Ya da arkadaşlarıma falan. Her neyse konu o da değil. Bir gücümü topladım ve çünkü bana telefon yasaktı. İşte ne bileyim internet vesaire bakmam yasaktı. Kendime bakmam yasaktı. Aynaya bakmam yasaktı. Çünkü takıntılı hasta diye işlemişler beni. Yani manyaklık ne yaptıysam artık bilmiyorum. Çok da hatırlamıyorum açıkçası. Nörolojik olduğu için kafam gidiyor geliyor. Kazayla alakalı hala bir şey hatırlamıyorum bu arada arkadaşlar. Yani sonuç olarak hastaneden çıktığımda çok daha başkaydım ve yüzüm çok daha başkaydı. Sonra artık aynaya baktım ve doktora gittiğimde de aslında bunu konuştum onunla. Bana dedi ki aynaya baktığında ne hissettin ve duygu durumu işte puanla gibi bir nöropsikolojik tedavi yapıyorduk. Orada dedim ki aslında hem çok mutluyum hem çok mutsuzum. İşte neden çok mutluyum? Çünkü hala görebiliyorum. Yani gözüm hala var, görüyorum. Mutsuzum çünkü dedim gördüğüm şeyden hiç hoşlanmadım. Yani bu kim koyayım yani. Hani öyle bir durumdaydım ve telkin edemedim kendimi. Sonra düşündüm. Yani bu arada ben çok enerjik, pozitif ve her şeyde mutlaka olumlu bir şeyi böyle çekip bulan ve ona tutunan o kızımdır yani. Ben oyumdur. Sonuç olarak bir gün yine bir aydınlanma yaşadım. Tabii böyle ara sıra o dönemler ağlama krizleri geçiriyorum falan. Ya Allah'ım herkes sahte geliyor çevremdeki. Yani herkes iyileşeceksin. Aa hiçbir şeyin yok falan. Lan nasıl hiçbir şeyim yok? Bir gözüm kapalı. Objektif bir yorum bekledim çevremden ve bilmiyorum. Belki de onlar benim işte o zaman psikolojik sorunlarımın farkında oldukları için daha iyimser ve sürekli beni böyle bir iyileştirici cevaplar vermek isteseler de bu bana asla tatmin edici gelmiyordu. Asla gerçek gelmiyordu. Sürekli rol yaptıklarını falan düşünüyordum. Neyse daha sonra bir gün aynaya baktım ve şöyle dedim. Yani kızım eskiden nasıldın yani? Eskiden şöyleydim. Aa gözlerim Bella Hadid gözleri olsun, dudaklarım işte kocaman olsun. Ya bir bişektomi bana da lazım mı? Bir sanki bir çene hattım, bir jawline istiyor falan. Ya işte herkes götünü yaptırıyor, yaptırsak mı falan böyle. Hani her şeyi isteyen ve sürekli kendinde bir kusur bulan bir kızken dedim ki kendime Çağla görüyor musun? Hani bu gözünü bu gözüne benzetemedin. Hani sen Bella Hadid olmak istiyordun kızım. Bunu buna benzetemedin. O zaman dedim okey artık güzellik algını değiştirmelisin. Yani bu çok da önemli olmamalı senin için. Yani hala enerjin var, hala komiksin. Bilmiyorum hala bir şekilde bir tek sen farkındasın ve senin umurunda. Yani kimse bunu düşünmüyor. Kimse senin gözüne odaklanmıyor ya da yüzüne odaklanmıyor. Senin bütününe odaklanıyor ve senin bütününden hoşlanıyor ya da hoşlanmıyor gibi böyle bir telkinde bulundum kendime. Daha sonra biraz daha iyi hissetmeye başladım. Yani evet, çünkü ben her zaman enerjisiyle var olan ve insanları sürekli güldüren, işte ne bileyim saatlerce dinleyen ve bundan gerçekten keyif alan, aklımın yettiğince onlara böyle akıl veren falan bir kızım. Yani her zaman böyle oldum ve böyle olmaya da devam ettim. Ama şu konuda eksik olduğumu fark ettim. Kendimi çok dinleyemiyorum. Kendime çok tahammülüm yok. Kendimden çok sıkılıyorum ve kendi dengemi kuramıyorum içimde. Yani bir gün böyleysem ertesi gün çok rahat diğer türlü olabiliyorum ve bu Bu insanlara nasıl hissettiriyor çok da umursamıyorum. Yani evet, kazadan sonra olumlu özelliklerim olduğu gibi olumsuz özelliklerim de oldu. Yani zaten ben umursamaz ve relax bir kızdım. Tabii ki takıldığımız ve kırmızı çizgilerimiz diye adlandırdığımız bazı şeylerimiz vardır. Öncelik verdiğimiz ve sorumluluk hissettiğimiz. Ama kendimle alakalı hiçbir zaman ne akademik hırslarım oldu, ne iş hırslarım oldu, ne işte ya bu gruba kesinlikle girmeliyim, işte bu arkadaş grubu çok. Hayır, o grup benimdi zaten. Yani her zaman bir şekilde en olabildim. Bunu övünmek için söylemiyorum. Kendimi tanıtıyorum. Bunu böyle yaptım. Ve sonra dedim ki yani bunun görsellikle bir alakası yok. Bunun enerjiyle alakası var. Yani nasıl hissettiğinle, nasıl kendini sarmaladığınla, sevdiğinle alakası var. Aslında bu videoyu şu an çekebiliyorsam bu amaçta yaptığım ilk adım diyebilirim. Yani evet, oturduğum zaman arkadaşlarımla sürekli benim ne kadar güçlü olduğumdan ve nasıl bir şekilde bu kadar kolay toparlayabildiğimden bahsediyorlar, evet. Ama biliyorsunuz en açık sözlü insanlar ve en şeffaf insanlar bile 10 şey yaşıyorsa sadece 7'sini 6'sını anlatıyorlar ve 4'ünü ya da 5'ini şey diyoruz. Yani bunu ya anlatmaya gerek yok ya da ne bileyim ben çözüm bulamıyorsam onlar nasıl çözüm bulsun ki gibi gizlediğimiz şeyler olabiliyor. Ne kadar uzun cümleler kuruyorum ya. Hala dinliyor musunuz beni acaba şu an ya da şey mi yaptınız yani ne anlatıyorum? Git. Kazanın olumsuz taraflarından bahsediyordum. Bu kaza beni ekstra, ekstra ve ekstra plansız, ekstra umursamaz bir kadın yaptı. Bu da şöyle, aslına bakarsanız alt metinde şu yatıyor. Benim o gün planım kazadan önce arabaya binerken ailemle yemek yemekti, akşam yemeği yemekti. Saat 7-7.30 sularıydı çünkü. Mekanda yemek yemeden kalkmıştım bu yüzden. Ve ben o eve 2 ay sonra gidebildim. Üstelik tat koku alamıyordum. Yani bir keyifli bir akşam yemeği yiyemedim falan. Sonra şunu düşündüm. Evet, plan yapmaya gerek yok. Çünkü hayatın bir planı var senin için. Sadece buna uyum sağla ve seni nereye götürüyorsa okey. Yani kontrolün dahilinde buna ayak uydurmaya çalış. Bu beni daha da plansız bir kız yaptı. Ama disiplinli olmak çok başka bir şey biliyorum. Şimdi biraz buna alışmaya çalışıyorum kendi içimde. Sonuç olarak tekrar sizinle beraber bir şeyler yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar sadece başımdan geçen bir şeyi tüm şeffaflığıyla, yani anlatabileceğim kadar anlatmak istedim size. Ve ilk videomun böyle olmasını istedim. Yani hayatımın bir noktasında insanız sonuçta, bu kazayı mutlaka unutacağım. Mutlaka bu tarz görünmeye ya da düşünmeye de alışacağım. Ama en azından dönüp dönüp baktığımda ya evet güçlü hissedebileceğim bir şey var ve güçlüsün kızım kendine gel gibi silkelen gibi bir video oldu benim için. Ne diyebilirim? Kendinize iyi bakın. Şu profilden şöyle poz vereyim. Videomu beğendiyseniz likelamayı unutmuyorsunuz. Ne gibi videolar çekmemi istiyorsunuz? Yorumlara onları bırakıyorsunuz. İşte daha çok böyle bir enerjisel deneyimler istiyorsanız sadece deneyimlerimden yola çıkarak okuduğum kitaplar, izlediğim filmler, belgeseller, bunlardan bahsedebilirim size. Ya da ne bileyim işte ilişkiler, hayat, aile, arkadaşlıklar, bu tarz konularla alakalı konuşmak istiyorsanız iyi bir dinleyiciyimdir ve iyi bir anlatıcıyımdır. Bunu da konuşabiliriz. Yorumlara bırakıyorsunuz. Kendinize iyi davranıyorsunuz. Hoşçakalın.